Benim tatlı canlılarım, bugün benim dövme günüm, günaydın diye böyle bir dağılmış bir kafayla uyanınca kendime hemen duş atmaya karar veriyorum. Duş kadar iyi gelen bir şey var mı insana? Su, sabun, köpürt, yıkan, oh mis. Vallahi mis. Şöyle biraz saçlarımı da durulayıp biraz da suyun altında kaldıktan sonra hemen dışarı çıkıp güzelce yüzüme glow toniğimi sıkıp dişlerimi fırçalıyorum. Guaşamı tabii ki yapıyorum. Guaşamı yapmadan önce de mutlaka yüzüme nemlendirici sürdüm. Güzel kimonomu da giydim. Saçlarımı tarayıp kurutacağım şimdi. Makinesiz, elektronik aletsiz, hiçbir şey kullanmadan şimdi saçlarımı çok tatlı bir dalgalı hale getirmek için aynen böyle vurarak topuz yapıyorum. Ve o bütün gün saçımda durdu bu arada, hiç açmadım. Böyle bir tane D vitamini yağı var. D ve C karışık. Onu cildime sürmeyi çok seviyorum. Pardon, E vitamini, E vitamini, çok pardon. Bir de bu aralar bu yeşil, önce sürerken yeşil, sürdükten sonra pembe olan ruja taktım kafayı. Bunu sürüyorum dudağım biraz renkli dursun diye. Galiba dudağımın da dolgu zamanı geldi. Onu da bir ara yapacağım. Dövmeden sonra da spora gideceğim, pilatese. O yüzden de direkt zaten orada işim çok uzun sürer diye spor kıyafetlerimi giyiyorum. Benim kızları da giyiyorum üstüme. Ve artık dövmeye gidiyorum. Dövmede Tattoo Master diye bir yere gideceğim. Şimdi bu arada kıyafetim böyle oldu. Çok rahatım, çok salaşım. Beşiktaş'ta Ihlamurdere Caddesi'nde Buse beni buldu. Buse işte bu fıstık. Beni sosyal medyadan takip ediyormuş zaten. Demiş ki benim onun vücudunda bir iz bırakmam lazım. O yüzden de beni aradı, dedi ki gelmek ister misiniz, size bir dövme yapayım. Dedim ki geliyorum, çünkü zaten bu aralar benim çok istediğim bir dövme var. Beraber dövmeyi tasarladık. Zaten dövme bu arada hepinizin de çok yakından tanıdığı bir dövme. Bakalım kimler tanıyacak dövmeyi. Bu arada bir yerlerime de bir piercing yaptırasım gelmedi değil. O yüzden şunlara bir bakayım dedim. Kulağımı da deldirdim. Bak onu galiba çekmedim ama kulak mememi yani normal bir yerini deldirdim. Öyle tuhaf bir yerlerini deldirmeyi sevmiyorum. <laughs> Aynen hele göbek mebek değil falan asla alakam olmaz. Onları yapabilenler yapsın. Ben ancak kulak burun o kadar. Ve işte elimin üstüne yapacağımız bu dövme görebildiniz. Sizden göya saklıyorum hani sürpriz olsun diye. Bu arada orada da çekimler yapılıyor Tattoo Master'da da. Çünkü onlar da beni çok güzel bu arada misafir ettiler. O kadar tatlılar ki aşık oldum. Zaten böyle enerjiler beni benden alıyor. Başka hiçbir şekilde Başka türlü insanların etrafımda olmasını istemiyorum. Nasıl gözüküyor elim, şöyle uzaktan bakıyorum. Bakayım yakıştı mı falan. Bence çok tatlı olacak. Çok heyecanlıyım. Hemen kuruluyoruz buralara. Şimdi birazdan oturacağım ve başlayacağız. Bakalım acıyacak mı diye düşünüyorum. Şimdi şu anda acıdığını artık biliyorum ama o anda ilk başladığımızda bir acımadı. Fakat sonra baya baya acıdı. Hatta uyuşturmak zorunda falan kaldı ama biz bu arada bir dakika bir dakika, tabii ki bana daha çileği bile buldular. Ananaslar, muzlar, mandalinalar. İşte bu arada dövme de burada. İşte diyorum ki uyuşturmak zorunda kalmadık çünkü daha sonra. Bu arada beni de çeker misin diyorum orada çekim yapana. Şöyle bir şey oldu şimdi, ben çok gotik ve sert bir şey istedim açıkçası. Buse de dedi ki acaba içini mavi mi yapsak, hani renkli mi yapsak bakalım dedik ama siz de göreceksiniz ki içini kendi derimin renginde bırakınca çok çok daha güzel oldu. Ben yani dövmeme aşık oldum ve ilk defa bak bu fıstık yaptı işte, bitti dövmem. İlk defa bir dövme yaptırmış gibi hissediyorum çünkü bu kadar gözümün önünde olması çok hoşuma gidiyor. Bana nasıl bakım yapacağımı söylüyor. Mutlaka Activex sabunla yıkayıp üstüne de organik Hindistan cevizi yağı sürmem gerekiyormuş. Müthiş, bunlar bende var. Nasıl oldu? Ay, çok aşık oldum. Aşık. Yılanın spiritüel anlamda, ruhani anlamda anlamı çok yüksek. Transformasyon, değişim, çabuk ayak uydurma, hızlı değişim, kabuğundan sıyrılma, çabuk bitirebilme, yenilikler, başlangıçlar, güç. Bunlar çok önemli vasıflar ve ben o yüzden istedim. Bu arada ben bir dergi için galiba onların Instagram'ı için, Tattoo Master'ın Instagram'ı için bir de küçük bir röportaj yaptılar. İşte burada Buse ile nasıl tanıştım, nasıl birbirimizi bulduk, benim için bu hayatta neler önemli, neden bu dövmeyi seçtim, başka dövme yaptırır mıyım, başka dövmelerim var mı, mutlu muyum değil miyim, hayatım ben nasıl, size anlattım. Fanlarımı, hayranlarımı, takip edenlerimi, kanalıma abone olan güzel ailem, yani sizden bahsettim. Sizin için yaptırdım aslında, biliyor musunuz? Bu dövmeyi biraz da sizinle de bağlanmam daha da ileride daha da güzel olsun diye yaptırdım. Bakalım beğenecek misiniz dövmemi? Ay nefessiz kaldım vallahi yine. Fıtı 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 konuştum. Neyse bundan hemen sonra da ay burada kopuyorum, kim bilir neye koptum yine. Devamlı güldüm zaten, çok eğlendik. Çok çok eğlendik gerçekten. Ben bu tip iyi niyetli insanlarla eğlenmeye bayılıyorum. Siz dövme yaptırır mıydınız? Mesela elimin ortasına yaptırdığım bu dövmeyi ben, siz yapar mıydınız? Çok merak ettim çünkü fikrinizi merak ediyorum. Bayağı iddialı bir dövme ama mesela böyle kolumu sıvayıp yap bakınca çok tatlı duruyor bence. Diğer dövmelerle de çok yakışıyor. Bir de biraz artık böyle güçlü bir dövme istedim gözümün önünde. Ay daha çileğimden de yedim. Oh çok iyiydi.
Biraz da böyle göze batar bir dövme istedim açıkçası. Böyle gözümün önünde olsun istedim ve renkli istemedim. Gotik olsun, biraz iddialı olsun, ciddi olsun istedim. Bütün bunları anlattım. Ay ne kadar çok konuşmuşum. Neler anlattım. Neyse, bunları Tattoo Master'ın Instagram sayfasında bence bu röportajı bulabilirsiniz. Aşağı mutlaka linklerim. Sonra sırada Buse'yle de röportaj yaptılar. Orayı çekmedim. Ay burada çok tatlı bir balıkçık var. İşte bu renk olacaktı. Mavileri ne dersiniz sizce? Dövmenin içini bu mavilerle doldurayım mı? Ama bence hayır. Bence böyle benim kendi ten rengimin çıkması daha gotik yapacak ama ay seni kutu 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 çok tatlı ve ekip. Ekip burada Batu, Buse. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Ve evime geldim. Bu arada pilatese de gittim. Sonra eve geldim ve işte sonuç bu. Ne diyorsunuz? Sizi çok seviyorum. Hadi iyi geceler. Uyudunuz mu acaba bunu dinlerken? Uyumayanlar yoruma yazsın. Öptüm. Bay bay.